İyice şey yap artık. <laughs> Bir dakika. Yani kapat ya telefonu.
Ya ne? Ne? Okan, Okan küserim.
Abi çok fena. Kızı nasıl gönderebilir?
Ha bu arada Miraç'ın da selamı var.
O zaman ha. O zaman biz şimdi Eleftheria'dan şu anlayabilmiş miydik şarkıyı? Ben hiç anlamadım. Ben hiç anlamadım. Eleftheria'nın şarkısını ben hiç anlamadım. Fakat Asena, gel madem bazı arkadaşlar faşistçe duyguları da burada yeşertmeye çalıştılar. Olmadı falan. Gel sen de onunla bir dans et bakalım, ister misin?
Olur tabii.
Yani bir Türk-Yunan kardeşliği yaşatalım burada. Ben de dans edeceğim.
I gotta say, what's on when I'm with you? I feel alright. You call me baby, we spend the night. I'm so addicted, I feel alive. Over and over, I'm falling. You make me dance, dance like a maniac. You make me want your aphrodisiac. You make me want your aphrodisiac. I think about you all the time. I just can't get you off my mind. You drive me crazy, you drive me wild. You're so addictive, there's no way out. Over and over, I'm falling. You make me dance, dance like a maniac. You make me want your aphrodisiac. You make me want your aphrodisiac. I'm craving for your touch. I want it way too much. I'm craving for your Too much, your touch, too much. Over and over I'm falling. Oh, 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 oh. You make me dance, dance like a maniac. Oh, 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 oh. You make me want your aphrodisiac. Oh, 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 oh. You make me dance, dance like a maniac. Oh, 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 oh. You make me want your aphrodisiac. You make me want your aphrodisiac.
Wallyou.com adlı.